Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle harika bir tığ oyası yapacağız. Şöyle ip markalım Altın Başak hanımlar. Ee, ipim az kaldı, değerlendirmek istedim. Şöyle tığım yirmi bir, yirmi iki numara, bazen yirmi iki de kullandığım için hanımlar. Şöyle netleşsin biraz. Evet hanımlar, bugün yapacağım model bu. Çıtı pıtı rahat, çok kolay bir e, oya oldu. Namaz tülbentlerinize kolaylıkla yapabileceğiniz bir model. E, herhangi bir yazmaya da yaparsanız çok güzel olur. Yapılışına geçelim. Bu modellerimi de Behiye'nin Dünyası kanalında da bakabilirsiniz. Zaten bu var. Renkli tığ oyalarımda Behiye'nin Dünyası'na bakarak bu modelleri de görebilirsiniz. Evet hanımlar, bu ötüsüz hali. Şöyle. Tığ battılarımı iki zincir yapıp battım hanımlar. Şimdi burada bir tane zürafa yapıyorum. Şöyle. Sonra tığıma iki tane doladım. bir, iki, üç, dört. Dördüncü tığ battıma attım. Şöyle çekerek aynı hizaya getiriyorum şöyle. bir, iki, üç, dört, beş zincir yaptım. Yuvaya girdim. Sık iğne yaptım. dört, beş zincir, tekrar aynı yere sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir, tekrar aynı yere. Şimdi burada hanımlar sık iğneye başlıyorum. Kaç tane olması önemli değil. Herkesin aynı, eli aynı gelmeyebiliyor. Şöyle aşağı kadar bu şekilde devam edeceğim. Dolduktan sonra yine aynı yuvaya atıyorum, sıkıyorum. Sık iğnesiyle tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Şöyle tekrar iki kere doluyorum tığıma. Arada üç tane bırakıp dördüncüsüne atıyorum. bir, iki ve üç seferde çıktım. Bu biraz kısa oldu. bir, iki, dördüncüsünü atıyorum.
Şöyle çekerek yapmanız lazım. bir, iki, üç, dört zincir yaptım. Yuvaya girdim. Bunda beş tane yapıyorum ve üç kutu yapıyorum hanımlar. Bu e, gülü yapacağımız yere sadece bir kutu yapıyoruz. Tekrar sık iğnesiyle şöyle aşağı kadar devam ediyorum. Evet, bu da doldu. Yine aynı yere atıp sık iğnesiyle sabitliyorum. Evet, zemini bu şekilde olacak hanımlar. Şimdi çiçeğimizi yapmaya başlayalım. Evet hanımlar, şimdi çiçeğimizi yapmaya başlıyorum. Şöyle ortadakine giriyorum, dört zincir yaptığımız yere sık iğnesiyle sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane yaptım. Şimdi buradan bir, iki, evet, yedinci zincire sabitliyorum. Şöyle sonra bir sonrakine atıyorum. Bir zincir çekip çektim. Bir sonrakine tekrar zincir çektim. İpimi şu şekilde çektim. Tekrar bir sonrakine bir zincir ve ipimi çektim. Yine bir sonrakine bir zincir çektim ve ipimi çektim. Ve bir sonrakine toplamda yedi ilmek olacak şekilde yapacağız. Şöyle şimdi de en son içine atıyorum. Tekrar aynı şekilde bir zincir ve ipimi çektim. Toplamda yedi tane olması gerekiyor. Evet, yedi tane oldu. Şimdi iki tanenin altından çıkardım. Yine iki tanenin altından çıkardım. Yine iki, yine iki, yine iki ve yine iki. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. İlk yuvaya girdim. Sabitledim. İpimi hafifçe çekip bir sonrakine yine aynı şekilde yapıyorum.
Her yuvaya bir ilmek. Ee, çekerken hanımlar pek göremiyorum. Hem kamera hem yapmak biraz zor oluyor. Yine bu şekilde ilk sıra gibi devam ediyoruz. Her yuvaya bir tane, yine yedi tane ilmeğimiz oluşması lazım. Şöyle sondakine de ve yine aynı yuvaya girdim ve yine bir zincir ve yine çektim. Burada yine ikişerli ikişerli almaya devam ediyorum hanımlar. Tekrar iki, tekrar iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir yine çektim. Yine ilk yuvaya girdim. Yine aynı işlem hanımlar. Ben bunu kamera arkasında devam ettirip geleceğim. Evet hanımlar, son sırayı yapıyorum. Bu son sırada şöyle her ilmeğe bir tane sık iğne yapacağım böyle. Bu şekilde her ilmeğe normalde bir ilmek alıyordum. Şimdi sık iğne yaparak bitiriyorum. Şöyle en son ilmeğimi de yine son yuvaya giriş yapıp orada bitireceğim. Evet, iki zincir yapıp modelimin bitirdim. Son halini göstermek için geri geleceğim. Evet hanımlar, modelimin son hali bu şekilde oldu. Ee, şunu daha sıkı yaptığım için daha küçük oldu. Bunu az sıkı yaptığım için bu şekilde oldu. Çok tatlı ve zarif bir şey oldu bence. Çıtı pıtı. Eliniz alışırsa daha da güzel olacağını düşünüyorum. Ben e, modeli kurdum, yaptım. Elim alıştığı zaman daha da güzel oluyor güller. Bu şekilde herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Ee, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.